Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kan Çiçekleri dizisine hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde Azade e, Dilan'a yaptığı şiddeti e, kat kat daha arttırıyor. Dilan ise e, gerçekten çok çaresiz ve e, oldukça üzgündür. E, Baran da gittikçe e, Dilan'a karşı hislerinin olduğunu anlayacak ve e, Dilan'a daha iyi davranıp e, onu kendisine daha da yakınlaştıracaktır. Cihan ise şu anda Baran'la e, çok inatlaşıp e, ona kafa tutuyor. Cihan'ı e, her ne kadar kötü işlerden uzak tutsa da Cihan e, kötü işlere maalesef bulaşacaktır. Dilan her ne kadar şu anda çaresiz olsa da e, tabii ki Baran'ın Dilan'a karşı bir şeyler hissetmesiyle bu son bulacak ve Azade artık Dilan'a hiçbir şekilde şiddet gösteremeyecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.